Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi dersler. Bugünkü dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. E, hücre zarıyla ilgili ora, e, olayları anlatıyorduk. En son işte ozmotik basınç ve turgor basıncının emme kuvvetine nasıl etki ettiğini konuşmuştuk. Bundan sonra da arkadaşlar bizim e, bunlarla ilgili bazı ifadelerimiz vardı demiştik ve buradan devam edeceğiz. Şimdi e, arkadaşlar üç farklı çözelti var. Çözeltinin maddesi e, içerisine bırakılan hücrenin yoğunluğuna göre daha yoğun, daha az yoğun ya da eşit olabilir arkadaşlar. Bu durumda üç tane bizim tanımımız var. Birincisi hipertonik arkadaşlar. Hipertonik daha çok maddesi olan, suyu daha az olan bir çözeltidir. Dolayısıyla madde yoğunluğu fazla olacak ve burada da tabii ki hücrede, hücre buraya atıldığı zaman, böyle bir ortama bir hücre bıraktığınız zaman arkadaşlar hücre e, su kaybedecek. Çünkü dış ortamında, hücrenin dış ortamında e, madde yoğunluğu çok olduğundan dolayı aynı zamanda aslında şuraya maddesi çoksa suyu az şeklinde konuşabilirsiniz içinizden. Bu şekilde yönlendirebilirsiniz sorularda da. Eğer dış ortamın suyu az ise o zaman hücre buraya koyarsan burada ne yapacak? Su kaybedip büzülecek. Hipotonik bir ortama koyarsan aynı olayın tam tersi olacak arkadaşlar. Yine konuşarak yapalım. Maddenin yoğunluğu azdır arkadaşlar. Diyelim bu bir şeker çözeltisi. Şekeri yüzde ikilik ise yüzde doksan sekizi sudur. Yani burada bahsederken su çok. Su çok dediğin zaman o zaman sen böyle bir ortama e, şey, hücreyi koyduğun zaman hücre buradan su alıp şişecek arkadaşlar. Çünkü e, su biliyorsunuz ki ozmoz dediğimiz enerji harcanmadan gerçekleşen bir olay. Yani e, bu enerji harcanmadığı için deney ortamında da olabiliyor. İzotonik, izo arkadaşlar bildiğiniz gibi izo eş ya da eşit anlamına gelir Latinceden. Ortam ile hücre yoğunluğunun çözelti yoğunlukları eşit. yüzde ellilik glikoz çözeltisi olan bir hücreyi yüzde ellilik glikoz çözeltisi olan bir çözelti içine koyarsanız arkadaşlar hiçbir değişim olmaz. Moleküller birbiri arasında gidip gelir ama yüzdelik dilim değişmez arkadaşlar. Bunu anlatmak istedim. E, notumuza bakalım. Bir hücre arkadaşlar hipertonik bir ortamda su kaybedip büzülüyor. Biz buna özel bir isim veriyoruz. Plazmoliz diyoruz. Aynı şekilde hipotonik bir ortama alırsan büzülmüş olan bir hücreyi burada da su alıp şişecek. Yani eski halini alacak anlamında deplazmoliz, yani plazmolizin tersi meydana gelecek. Su olmaya, su almaya devam edecek arkadaşlar. Eğer bunu Uzun bir süre bekletirsen e, hipotonik ortamda su alıp şişecek, şişecek, şişecek ve bu içsel suyun hücrenin zarına yaptığı basınca turgor adını vereceğiz. Turgor gitgide artacak. Turgor basıncında da bunun tanımını e, söylemiştik arkadaşlar. Bitki hücresi ise eğer bu içine konulan hücre dışında hücre çeperi ya da diğer adıyla hücre duvarı olduğundan dolayı zarın üzerinde bir bariyer görevi görecek arkadaşlar. Baskı uygulayacak. Dolayısıyla e, bitki hücreleri patlamaz. Aynı şekilde çeperi olan diğer hücrelerde de olmaz. Bakterilerde, arkelerde, mantarlarda, e, alglerde, bitkilerde çeper var arkadaşlar. Dolayısıyla bunlarda patlama olmaz. Lakin hücre çeperi olmayan bir hayvan hücresinde ise arkadaşlar e, fazlasıyla dayanamaz ve bir zaman sonra hücreler patlamaya başlayacak arkadaşlar. Biz buna hemoliz diyoruz. Bu tanımlar önemli. Bu tanımları genelde sorularda size kullanırlar. Plazmoliz, deplazmoliz, hemoliz, turgor, ozmotik basınç ya da bu çözelti ifadelerini muhakkak kullanacaklardır. Şimdi bizim e, grafiğimiz var arkadaşlar. Bu grafik yorumlama anlamında önem arz ediyor. O yüzden ben kalemimi alıyorum ve bu şekilde birlikte yorumlayaraktan konuşalım. Şimdi burada ne ile ifade edilen arkadaşlar normal değer. Yani bu yatay çizgide x e, kısmındaki neymiş bakalım zaman. Zaman çizgili, çizgisine paralel olan bu seviye e, normal bir seviye. Bunun üstü aşırı derecede suyun, bakın su oranı demiş ya, burada mesela suyun fazla olduğunu, burada normal olduğunu, şurada ise suyun daha normalin altında olduğunu anlıyoruz. Şimdi birinci kısımdan bahsedelim. iki, üç, dört diyelim ve artık yorumlayalım. Birinci kısımda arkadaşlar su oranı gitgide düşüyor. Nerede? Hücrede gitgide su oranı düşüyor, düşüyor, düşüyor. Hücre ne yapıyor? Su kaybediyor. Su kaybetmese ne diyorduk biz? Plazmoliz. Bir hücre ne zaman plazmolize girer arkadaşlar? Hipertonik bir ortama bırakıldığı zaman. Hipertonik ortama koyduk. Hücre büzüldü, plazmoliz oldu ve ozmotik basınç gitgide artar. Çünkü susama isteği artar, turgor basıncı azalır. E, iki numaralı kısma baktığınız zaman arkadaşlar tam tersi. Gitgide su alıp ne yapıyor? Bakın burada su alıp şişmeye başlıyor. Normal değere doğru yükselmeye başlıyor. Plazmoliz olan bir hücrede plazmoliz olacak ve hipotonik bir ortama tekrar bakın şuradan şuraya konulursa bu meydana geliyor. İlk haline dönüyor ve ozmotik basınç gitgide azalıyor çünkü suya doyuyor ve turgor artmaya başlıyor çünkü su alıyor. Şu iki olay birbirinin zıttı olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Üçüncü kısma baktığımız zaman burası izotonik bir ortam arkadaşlar. Burada ozmotik bir denge var. Su seviyesi artmıyor. Bakın burada sabit bir şekilde devam etmiş. Hücre aynı kalıyor ve ozmotik basınçla turgor basıncında bir değişiklik söz konusu değil.
Dördüncü kısma baktığınız zaman arkadaşlar ikide olduğu gibi turgor basınç artıyor ama asıl turgor haline burada geçiyor. Burada şunu unutmayalım arkadaşlar. Yeşille göstereyim. Turgor ile turgor basıncı ifadeleri arkadaşlar hem alakalı hem alakasız. Eğer bir hücrenin turgor durumuna gelmekten bahsediyorsak demek ki normal değerin üzerinde bir artış olduğunu bize söylemek istiyor arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayalım ve devam edelim anlatımımıza. Hipotonik bir ortamda tutarsam bu olur. Hücre şişer. Hücrenin şişmesine turgor deniliyor. Bir yerde ozmotik basınç azalıyor ve turgor basıncı çok daha fazla artıyor deriz arkadaşlar. Bir sonraki konuya geçebiliriz arkadaşlar. O tablo ve grafik yorumu çok önemliydi. Arkadaşlar biz birincisinde yani A seçeneğinde pasif taşımayı, içinde diyalizi, e, difüzyonu, kolaylaştırılmış difüzyonu, ozmozu ve diyalizi işlemiştik. Şimdi aktif taşımaya bakacağız arkadaşlar. Aktif taşımada ve e, endositoz, egzositoz konularının hepsinde A T P harcanıyor. Küçük moleküllerin, bakın bu sefer tam tersi. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama enerji harcayarak taşınması olayına ben aktif taşıma diyorum. Yalnızca canlı hücrelerde bu işlem yapılabilir. Neden? Nedeni şu arkadaşlar. Çünkü aktif taşıma arkadaşlar enerji harcayan bir olaydır. Enerji A T P demek, fark etmiyor. Ee, canlı olmak zorunda. Yani aktif taşımayı ben deney ortamında yapamam. Taşıyıcı proteinler, enzimler burada görev alacak arkadaşlar. Aktif taşıma ile yoğunluk farkı gitgide artar. Çünkü e, az olandan çok olana doğru hala enerji harcayaraktan madde alırsan ya da atarsan bu durumda arkadaşlar ne olacak? Aktif taşımadaki o yoğunluk farkı artacak. Mesela size çok bariz bir örnek vereyim. Mesela deniz tuzludur arkadaşlar. Deniz suyu tuzludur biliyorsunuz. Denizde yaşayan bir balık pişirip yediğin zaman diyorsun ki balık tuzsuz. Normalde biz ona bir daha tuz atıyoruz. Ne yapıyor? Balık canlıyken arkadaşlar vücudundan sürekli tuzu dışarıya ataraktan, içtiği suda da tuz var ve bunu sürekli böbreklerinden ve pullarından arasından ataraktan ne yapıyor? Tuzu kendi vücudundan uzaklaştırıyor. Eğer ki balık canlı yakalanıp da e, şey yapmasaydı, mesela dışarıda hava ortamında ölmeseydi, su ortamında ölseydi, o zaman tuz yoğunluğu bu balık hücrelerin içerisine gireceğinden dolayı oldukça ne olacaktı? E, bu ortamda o et kısmı zaten zehirlenir ayrı, bir de tuz yoğunluğu da fazla olacaktı. Çünkü hücre öldükten sonra difüzyon kurallarınca tuz, mineral, su herkes birbirine yüzdesi eşit olacak şekilde dağılırdı.
Evet, devam edelim buradan sonra. Hücre madde alabilir veya madde atabilir. Aktif taşımada yön önemli değil arkadaşlar. Sadece yoğunluk önemli. Az yoğundan çok yoğun olana göre e, taşıma işlemi gerçekleşecek. Bu yönü unutmayın ama taşıma çift yönlü olabilir. Şimdi e, burada bizim bir tablomuz, şey resmimiz var arkadaşlar. Bakın birincisine bakalım. Bir de E, difüzyon olayı var arkadaşlar. Bakın burada birçok molekül var. Burada iki tane molekül var. Ben bir tanesini alıp taşıyabiliyorum. Ne yaptım? Nereden geçirdim? Bakın burası ne? Zar. Hücrenin zarı arkadaşlar. Hücre zarından geçiriyorum. O zaman bunların ne olduğunu hatırlayabilirsin tekrardan. Kolaylaştırılmış difüzyona baktığımız zaman arkadaşlar yine çok yoğundan az yoğuna. Bakın burada da aynı, burada da aynı. Çoktan aza, çoktan aza. Ok yönleri aşağı doğru. Taşıyıcı proteinler ve porlar kullanıyorum. Burası arkadaşlar por. Burada bir delik açıklığı var ve buradan içeriye girebiliyor. Fark etmiyor, dışarıya da olabilir. Önemli olan çoktan aza olması. Burada bir taşıyıcı protein var arkadaşlar. Taşınıyor. Bu da kolaylaştırılmış difüzyondu. Şimdi gelelim aktif taşımaya. Asıl önemli olan yer burası ki konumuz da burası. Aktif taşımada az olan ortam yoğunluğundan çok olan ortam yoğunluğuna doğru geçecek. Ama bunun bir bedeli var. Enerji harcaması lazım. İşte burada A T P enerjisi harcıyor ve burada bir taşıyıcı proteinimiz var arkadaşlar. Burada zaten söylemiştik ya, taşıyıcı proteinler ve enzimler kullanılır. Bu şekilde taşıma işlemi ne yapıyor arkadaşlar? Gerçekleşiyor. Hemen e, burası değinmişken arkadaşlar e, on birinci sınıf konularından olan sinirsel iletim konusu var mesela. Burada da biz hep şey deriz işte e, üç sodyuma iki potasyum işte içeriye dışarıya alınırken hücrelerden böyle bir transfer olduğunu söyleriz. İşte burası da aktif taşıma yapılan bir yer. Çok örneği var. Bu örneği göz önünde bulundurmak istedim arkadaşlar. Şimdi e, şeye bir bakalım. Şimdi burada e, baktığınız zaman sodyum potasyum pompaları, bakın enerji harcanıyor. A T P'yi parçaladığımdan dolayı A D P açığa çıktı. E, neler var bakın burada. Sodyumlar arkadaşlar dışarıya doğru atılacak. Sodyumlar buraya bağlandı. Şöyle yapalım bak, bir, iki, üç diyelim. Birincide sodyumlar bağlanıyor yuvarlak olan kısımlara. İkincisinde tam bağlandı. Üçüncüsünde atıldı. üç sodyumun atılması demek iki potasyumun girmesi demek arkadaşlar. Bakın bu şekilde içeriye alınıyor. Fosfatlar çıkıyor. Geldi işte bağlandı.
Aşağı taraftaki bir de bağlandı, iki de tamamen bağlandı, üçte ise içeriye alındı arkadaşlar. Bu şekilde ne diyoruz? Sinir hücrelerinde aktif taşıma örneği her döngüde hücre içine taşınan iki potasyum iyonuna karşılık hücre dışına da üç tane sodyum atılıyor. Arkadaşlar burası da önemliydi. Kısacası demek istediğim şey şu. E, çoktan aza değil tam tersi olacak. O zaman bu e, şeye bakaraktan e, bana şunu söyleyebilir misiniz? Sodyumlar hücre dışına atıldı. O zaman sodyumların az olduğu ortam neresi, çok olduğu ortam neresi? Arkadaşlar enerji harcadığıma göre az burası, çok burası olması lazım ki ben az ortamdan çok yoğun ortama sodyum pompaladım ve sodyumların azlığı çokluğu bu şekilde e, adlandırılıyor. Sodyum Na ya da dur şunu şöyle silelim. Bu sodyumlar için. Şimdi potasyumlara bakalım arkadaşlar. Potasyumlar ise gördüğünüz gibi dışarıdan içeriye doğru girmiş. O zaman burası az yoğun ortam, burası çok yoğun ortam. Kimden bahsediyorum? Potasyum yoğunluğundan bahsediyorum arkadaşlar. E bu, bu şekilde arkadaşlar anlaşıldı. Notumuza bakalım. İki ortam yoğunluğu eşit olduğunda da arkadaşlar aktif taşıma yapılabilir. Diyelim ki difüzyondu yüzde doksana yüzde on geldi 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 tam böyle yüzde elli yüzde elli. Bir molekül aktarsan enerji harcamak zorundasın. İşte bunda öyle bir şey yok. O difüzyon kurallarıydı. Aktif taşımada yüzde elli yüzde elli olan bir ortamda bir molekül alırsan kırk dokuza elli bir oranını bozarsan yine dediğimiz gibi A T P enerjisi harcamak zorundayız arkadaşlar. Evet, bu bu şekilde. İkincisi arkadaşlar, birinci başlığımız neydi? Küçük moleküllerin zardan geçişiydi. Bu da büyük moleküllerin zardan geçişi. Şimdi zardan geçemeyecek kadar büyük bir molekül düşünün. Pordan geçemiyor, taşıyıcı proteinden geçemiyor. Zaten e, fosfolipid tabakasından hiç geçemiyor arkadaşlar. E, burada o zaman bir parça zardan koparma ya da eklenme yaparaktan içeriye giriş çıkış yapacak. Zardan geçemeyecek moleküller kesinlikle A T P harcamak zorunda. Çünkü bunun bedeli daha büyük. Yani yoğunluk azdan çoğa doğru almasından da büyük. Ceplerden içeriye ya da dışarıya fark etmiyor taşınması. Disakkaritler, polisakkaritler, protein, yağ, enzim gibi kocaman yapılar arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar bu şekilde taşınabilir. Geçiş yönüne göre iki çeşit arkadaşlar. Endositoz, egzositoz. Açıklamasında ne diyorduk arkadaşlar? Endo iç demek. Sitoz sitoplazma demek.
Yani sitoplazmanın içerisine doğru. Endo iç demek. Egzositoz, mesela arabanın egzozundan hatırlayın. Gazı dışarıya pompalar. Egzo dış demek. Egzositoz sitoplazmanın dışına atılması demek. Şimdi e, endositoz olayına bir bakalım. Büyük moleküller hücre içerisine alınacak arkadaşlar. Tabii ki A T P harcanır. Zaten en başta da söylemiştik bunu. Ve hücre zarından bir parça koparıp içeriye aldığından dolayı zar küçülür. Hücre çeperi olanlarda arkadaşlar bu çeper olgusu e, engelleyici olduğundan dolayı çeperli olan canlılarda e, görülmez arkadaşlar. Bakteriler, arkeler, mantarlar, bitkiler bunlar da yok arkadaşlar. E, devam edelim. Alınan molekül e, yapısına göre isim değiştirebiliyor. Katı bir madde alıyorsam içeriye fagositoz, sıvı bir madde alıyorsam pinositoz arkadaşlar. Fagositozda yalancı ayak oluşturaraktan içeriye alırız. Pinositozda ise e, pinositik cep oluştururuz arkadaşlar. Şu ifadeleri e, yazmamın sebebi var. Şimdi birinci şekle bakalım. Bu da ikinci şekil olsun. Konuşalım arkadaşlar. Şimdi hücrenin dışından hücrenin içine doğru biz bir madde alacağız. Bakın burada bir protein molekülü var. Protein molekülü böyle kuşatıp çevirebilmem için yalancı ayaklar oluşturuyorum. Kavradım. İçeriye doğru bir kıvrılma söz konusu. Daha sonra şuradaki zar şöyle koptu ve arkadaşlar besin kofulu oluştu ve artık hücre zarından bir parça eksiltti. Enerji harcadı ve katı maddeyi içeriye aldı. Bunu bizim vücudumuzda ak yuvarlarımız mikropları yemek için yapıyor. Aynı zamanda amip arkadaşlar yalancı ayaklarıyla bu şekilde besinlerini katı parçacıklar halinde alıp yiyebiliyor. Örnekleri bu şekilde var. Eğer bir e, dış ortamdan yine hücre içi ortama sıvı bir molekül alınırsa arkadaşlar, bakın sıvı moleküllerin dolması için bir cep oluşturuluyor. Şurada yazmışız pinositoz cebi arkadaşlar. Yine aynı mantık, şöyle takip edelim. Şöyle takip edelim. Besin kofulu yine oluştu. Zardan yine koptu. Yine A T P harcadık. Ancak burada sıvı bir ortam aldığımız için bu bir pinositoz olayı. Birinci şeklimiz ise e, fagositoz olayı arkadaşlar. Bunu da bu şekilde anlatmış olalım. Yine bakın e, şekillerde bakın büyük molekül içeriye girmesi için hücre zarından koparacak. Yine çizmek isterseniz bu e, sağ taraftaki şekli de çizebilirsiniz. Egzositoza bakalım arkadaşlar. Büyük moleküllerin A T P harcayacak ve hücre dışına salgılanması. Endositozun tam tersi. Mesela mukus salgılanması, tükrük salgılanması, hormon salgılanması, bunların hepsi arkadaşlar egzositozla gerçekleşir ve bütün hücreler e, şey yapabilir, egzositoz yapabilir arkadaşlar. Hücre mesela diyelim ki bizim midemiz e, Midenin iç kısmını, gerçi bu midenin iç kısmı mide hücrelerinin dışıdır arkadaşlar. Dışarıya doğru ne atar? Pepsin enzimi. Bakın bu bir örnek mesela, sindirimden sorumlu. Hücre zar yüzeyi artacak arkadaşlar ve saprofit mantarlar hücre dışı sindirim yapmak için bunu yapabilirler. Böcekçil bitkiler sindirim enzimlerini bu yolla hücre dışına gönderir. Şimdi burada çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, <clears throat> şimdi egzositoz olayında e, bir dakika bir şeye bakayım. Şimdi arkadaşlar e, bu örnek, en alttaki örnek önemli. Saprofit mantarlar arkadaşlar çürükçül bir yapıda olduklarından dolayı ve böcekçil bitkilerde sindirim enzimleriyle böceği sindirmek istediğinden dolayı egzositoz yapabilmekte. Şimdi bakın buna. Bu da içeriden dışarıya doğru atılım olacak arkadaşlar. Hücre içi, burası da hücre dışı. Buradan buraya atım gerçekleşecek. Bakın bizim bir salgı kofulumuz var. Dışarı salgılayacak arkadaşlar. Geldi. E, hücre zarları kaynaştı ve dışarıya doğru arttı. Farkındaysanız zar şu kadarlık bir kısım arkadaşlar ne yaptı? Genişledi. Şurası genişledi. Yani şuradaki zar örtüsü şuraya bağlanmış oldu. Dolayısıyla hücrenin zarı e, büyüdü bir miktar. Büyük moleküllerin taşınmasında endositoz, egzositoz yoğunluk farkının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Yani çoktan aza, azdan çoğa böyle bir ifade söz konusu değil. Alttaki şekilde arkadaşlar çizmek isterseniz çizebilirsiniz, fark etmez. Oklardan içeriden dışarı, dışarıdan içeriye bir kesecik şeklinde oluşturup atılması arkadaşlar bu şekilde oluyor. E, bu arada size ben bir bilgi daha vereyim arkadaşlar. Bu da e, sınava hazırlananlar için olsun. E, kesecik oluşumu e, koful adını aldığından dolayı bakterilerde koful yok arkadaşlar. Egzositoz yapılırken direkt moleküller zardan dışarıya doğru atılır bakterilerde. Çünkü prokaryotlarda, yani bakteri ve arkelerde egzositoz olayı var ama bu şekilde zarlı bir atılım söz konusu değil. Dolayısıyla zarlı bir oluşum olsaydı, bakın şöyle bir atım olsaydı biz buna koful deriz ki koful tek zarlı bir organel ama biz prokaryotları nasıl değerlendiriyoruz? Zarlı organeli olmayan diyoruz. Dolayısıyla burası çok önemli bir yerdi. Buraya da dikkat ederseniz iyi olur arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde organellerden devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.